Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi ne yapacağız? Bu son zamanların özellikle bir iki gündür Instagram hesabımızda D M'de çok fazla soru geliyor. Hocam YÖS sınavı iptal mi? Şimdi öncelikle lafı uzatmadan şunu söyleyelim. Bizce YÖS sınavının iptal olması gibi durum söz konusu değil arkadaşlar Türkiye şartlarında. Bilindiği üzere ülkemizde Y K S denen bir tane sınav var. Bu sınav Türkiye'de liseyi okuyan öğrenci arkadaşlarımın üniversiteye girmek için girdikleri sınav. Türkiye'deki üniversite sınav, e, üniversite kayıtları, kabulleri bu sınava göre yapılıyor. Bu sınav şimdi en son açıklandığında yirmi beş yirmi altı Temmuz olarak açıklandı. Bunu nasıl açıklıyor? Bunu açıklayan kim peki? Bunu açıklayan YÖK. Yani Yükseköğretim Kurumu. Nereye bağlı? Ö S Y M'ye bağlı. Bizim sınavlarımızı kim yapıyor? Üniversiteler yapıyor. Kafalarına göre mi yapıyor? Tamam, kendi işlerinde belli kuralları var ama bu da nereye bağlı? Bu da Ö S Y M'ye bağlı. Yani nereye getiriyorum lafı? Şimdi YÖK, Ö S Y M'ye bağlı bir kurum bu kararı alırken, yirmi beş yirmi altı Temmuz kararını alırken neyi göz önünde bulundurdu veya biz niye hala YÖS iptal olacak mı diye bunu tartışıyoruz? Neden dolayı? Koronavirüsten dolayı. Şimdi YÖK bu kararı alırken e, tabii ki bir şeyleri göz önünde bulundurarak bu kararı aldı. Biraz da emniyet payı bırakarak sınav tarihini erteledi. YÖS sınavı bizce iptal olmaz. YÖS sınavı Türkiye'de. Ne olur? YÖS sınavı ertelenebilir. Yani üniversitelerin yapmış olduğu YÖS sınavları ertelenebilir arkadaşlar. Ama komple bir iptal kesinlikle söz konusu değil. Böyle bir şey e, şu an için olabileceğini düşünmüyoruz. Şimdi şu konuyu tekrardan konuşacak olursak, peki nasıl olacak hocam sistem? İşte sınavını iptal edenler var, erteleyenler var gibilerden sorular geliyor. Bizce bu sebeplerden dolayı, koronavirüsten dolayı ne olabilir? Şuraya yazalım. Üniversiteler geç açılabilir arkadaşlar. Geç açılabilir. E ne olabilir? Sınavlar, şu an yayınlanan sınavlar ertelenebilir. Hocam ertelendi. Bir daha mı ertelenebilir? Olabilir. Yani altı Haziran dedi, yedi Haziran dedi, on bir Haziran dedi. Bunlar Temmuz'a da çekebilirler. Neye binaen diyoruz bunu? Y K S'nin yirmi beş yirmi altı Temmuz açıklamasından kaynaklı böyle bir çıkarımda bulunabiliriz arkadaşlar. Sınavlar ertelenebilir. Ertelenir mi? Ertelenemez mi? Bunu kimse söyleyemez. Hocam işte YÖS sınavları iptal olmaz dediniz. Türkiye'de YÖS sınavları olur dediniz. üç ay geçti, sınavlar olmadı. E şimdi Ö S Y M'de yirmi beş yirmi altı Temmuz'da sınav yapacağım diyor. Yani şunu demeye çalışıyorum. Şu an koronavirüs öyle bir virüs ki, öyle bir olay ki yani tüm dünyayı ve Türkiye'yi içine alan bir durum. Bunu e, şimdiden bir ay sonra şu olacak, üç ay sonra bu olacak, kesin net bir şeyler zaten kimseden beklemeyin. E ne olur dedik? Üniversiteler geç açılabilir, sınavlar ertelenebilir. Bir de ne olabilir dedik? Zaten bunları hep diyorduk. Merkezler azalabilir. Yani sınav merkezleri. Yani bir üniversite ya sınavını iptal edebilir Veya diyebilir ki işte benim on tane merkezde sınav yapıyordum. Ben bunları Türkiye içinde belli başlı şehirlerde yapmaya karar verdim. İşte İstanbul, Ankara, İzmir gibi. Tamamen afaki bir şekilde söylüyorum bunları. Ee, yani şu şehirleri. Böyle şeylerle karşılaşabiliriz. Ee, peki sınavını iptal edenler var. Onlara ne diyeceğiz? Şimdi sınavı iptal edenler bir kere şu an ilk etapta sınavını iptal eden üniversiteler genelde daha böyle e, küçük üniversiteler. Küçük üniversiteler veya YÖS sınavını işte böyle son yıllarda yapmaya başlamış üniversitelerden bekliyoruz sınav iptallerini. E, ve öğrenci talebinin diğer üniversitelere nazaran daha az olduğu üniversitelerden sınav iptalleri yine bekliyoruz. Burada bizim YÖS iptal olmazdan kastımız tüm Türkiye'deki YÖS sınavlarının iptal olması gibi durum söz konusu değil arkadaşlar. Ee, ondan bahsettik. Şimdi peki bu süreci nasıl yönetmemiz lazım? Yani biz buradan e, bu olumsuzluktan tırnak içinde tabii ki e, bir olumsuzluk durum söz konusu ama bunu nasıl olumlu pozitif yöne çevirebiliriz? Onu konuşmamız lazım aslında bizim. Peki bir kere e, bu tempoda yani işte sınavlar ertelendi, sınav olacaktı, olmadı, hocam ben çalışmıştım, şöyle oldu, böyle oldu deyip kendine mazeret üreten bir kısım e, bu yarışta olduğunu söyleyen arkadaşım ne yaptı? Aslında yarıştan bir şekilde kendini soyutladı. Yani onlar zaten elendi. Maalesef üzülerek onlar adına üzülüyorum ama şu an yarışta olan e, ve çabalayan, emek harcayan arkadaşlar için de ne yapıyoruz? Seviniyoruz. Çünkü niye? Emeklerinin karşılığını bu arkadaşlarım alacak. Bu arkadaşlarım bu tempoya dayanamadı, zaten gittiler. Bir kısım arkadaşım da maalesef, maalesef en acıklısı yanlış yönlendirilmelerinin sonucunda yarıştan koptular arkadaşlar. Bunlar kimler? Bunlar maalesef daha şimdiden e, yani üzülerek söylüyoruz, diploma, diploma olayını birinci plana çeken arkadaşlarımız. Neden bahsediyoruz? Yani şimdi diploma olayına da değineceğiz. YÖS sınavı mı, diploma mı, artıları ne, avantajları ne, dezavantajları ne? Biz şuna inanıyoruz arkadaşlar. Şu diploma olayını e, siz şu an daha bu tarihte bu YÖS sınavının önüne çektiğiniz anda bunun altında çok fazla böyle iyi niyet arayamıyoruz maalesef. E, kafa kurcalamadan, akıl bulandırmadan, amacı olan, hedefi olan, hedefine doğru yürüyen arkadaşlarımıza yapılmış bir e, nasıl diyelim, iyi niyetli olmayan bir davranış olarak yorumluyoruz. Niye? Çünkü şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bakın şimdi size şuraya çizelim. YÖS ve Diploma olayını anlatmaya çalışalım. Her üniversitede çok nadir istisnalar hariç ve o istisnalarda küçük üniversiteler olmak şartıyla çok nadir bir şekilde yüzde doksan dokuz üniversitede YÖS nedir arkadaşlar? Önceliklidir. Diploma nedir? Diploma bakın ikinci önceliklidir de diyemiyorum çoğu üniversite için. Üçüncü, dördüncü, hatta beşinci önceliklidir diploma. Şimdi diplomayla başvurmak için ne zaman başvuracaksın sen diplomayla? Daha YÖS sınavı olacak. Bakın Temmuz'dan falan bahsediyoruz ha sınav içinde. Temmuz'da, Haziran'da sınav olacak. Sınav sonuçları açıklanacak. Hepsi bitecek. O arada bir yerde de diplomayla başvurunu yapacaksın. Peki şimdi ben diploma için bu tarihte, şu zaman diliminde ne yapmam gerekiyor? Herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu? Hayır. Diploma zaten seninle beraber geliyor. Bunun için şu andan itibaren ekstra bir girdi, ekstra bir çaba sarf etmeni gerektirecek bir pozisyon yok. Ama YÖS sınavı için ne yapman lazım arkadaşım? Senin YÖS sınavı için çalışman lazım. Yani demek istediğimi anlatabildiniz mi? Yani iyi niyet, kötü niyet. YÖS sınavına arkadaşımın çalışması lazım. Ama şimdiden kafalar bulandırılırsa e, şuradaki yapması gereken işi arkadaşım yapamayacak. Ha, şuna da geleyim. Biz diplomayla başvuru yapıyor muyuz? Yapıyoruz. Ama daha var. Yani ona daha çok var. Bizim zaten en baştan itibaren alıp tüm rehberlik ihtiyaçlarını giderdiğimiz, YÖS danışmanlığını, eğitimini, tüm hizmetlerini verdiğimiz arkadaşlarımızı zaten YÖS sınavını, başvurularını, eğitimini, ardında isterse diplomayla başvurularını zaten yapıyoruz. Ama şu andan e, bunu konuşmak için çok erken. Kendi öğrencilerimizle zaten bunun muhabbetini şu an ne yapmıyoruz? Yapmıyoruz çünkü erken. E peki şimdi YÖS önceliklidir dedik hocam. Diploma üçüncü, dördüncü, beşinci önceliklidir dediniz. Bundan kastınız ne? Bakın şimdi onu da şöyle diyelim. Bir üniversite, yine dediğim gibi istisnalar hariç, ilk önce bir YÖS sınavı yapar. Tamam mı? YÖS sınavını yaptı. Ee, bu YÖS sınavını kendi yaptı. Dedi ki arkadaşım gel benim YÖS sınavıma gir. Bu sınavdan aldığım puanla tercihini yap. Sen gittin tercihini yaptın. Ondan sonra işte şöyle sallayalım. Burada yirmi kontenjanlık bir bölüm olsun. X bölümü. Bu YÖS sınavından sonra sen bu kontenjanlara başvurdun. Kontenjanların içinde altı tane boş kontenjan kaldı. Bir şekilde tercih edilmedi veya işte onun istisnaları var. Onları da geçelim. Bir şekilde tercih edilmedi diyelim. altı tane boşluk oldu. Ondan sonra bu Y Üniversitesi diyor ki ben bir de ek kontenjan açıyorum. Bakın hala diplomanın e, konusu bile geçmiyor. Ek kontenjan açıyor. Bu ek kontenjanı da diyor ki benim YÖS sınavım önceliklidir diyor. Veya istisna olarak diyor ki e, işte ek kontenjana diğer üniversitenin YÖS sınavını da kabul ederim diyor. Bak hala YÖS. Yani kendi üniversitesinin YÖS sınavını yapıyor. Onunla ek kontenjan açıyor veya ek kontenjan açtığında tüm üniversitelerin YÖS sınavlarını kabul ediyor.
Hala YÖS üstünden olaylar gidiyor. E bu kontenjanlarla da zaten bu e, açıkta kalan kontenjanların yine büyük bir kısmı, e, bu bölümler özellikle e, çok fazla talep olan bölümlerden bahsediyorum. Yoksa dipte köşede kalmış küçük bölümlerle bir şekilde belki son kısımlara doğru diplomayla başvuruyla bir şekilde girebilirsin. E, buradan da gitti iki üç tane daha. Geriye kaldı belki bir tane. Daha sonra çoğu üniversite yine mesela işte hani diplomayla alıyor, diplomayla alıyor denen bazı üniversitelerden bahsedelim. İşte Cumhuriyet, Sivas Cumhuriyet on dokuz Mayıs. Bu, bu, bu YÖS olayından sonra diyor ki ben YÖS'ten sonra da ikinci önceliğimi lise bitirme düzeyi, lise bitirme düzeyi olan sınavlara öncelik veriyorum diyor. Her ülkede lise bitirme düzeyi bir sınav var. Yani her ülkede değil, bazı ülkelerde onlara öncelik veririm diyor. Bundan sonra diyor ki mesela bir buna dedi, iki buna dedi, üçte de diyor ki üniversite giriş düzeyi sınavlara öncelik veririm diyor. Üç, dörtte de diyor ki ben artık bunların hiçbiriyle kontenjanımı dolduramadıysam, bu yirmi tane kontenjanı dolduramadıysam en sonunda gel bana diplomayla başvur diyor. Bu diplomada işte bazı yerlerde ona geçer. Onun açılımı da orta öğretim not ortalaması. Yani orta öğretim dedi aslında ne? Lise. Demek istediğimiz süreç, serüven bu. Şimdi şurada e, şunu da diyelim, yanlış anlaşılmasın. İlk önce bak dedik, YÖS dedik. Bazı üniversiteler, Cumhuriyet Üniversitesi buna örnektir. YÖS'ten sonra lise bitirme sınavını alır. Diğer ülkeler için diyorum. Ondan sonra gir, üniversite giriş der. Bunlara belli katsayılarla çarpar. Ondan sonra da lise notu yani diploma dediğimiz olayı ön plana alır. Şunları almasa da iki ile üç almasa da ilk öncelik yine YÖS'tedir. YÖS'ün ek tercihlerindedir. Diğer üniversitenin YÖS sınavıyla kabul şartlarıdır. Daha sonra kontenjan kalırsa diplomadır. Yani ne demek istiyoruz? Şimdiden e, diplomayla kafanızı e, bulandırmayın. Aklınızı bulandırmayın. Gidin adam akıllı şu ana kadar yaptığınız gibi YÖS'e çalışın. Bu YÖS'e çalıştığınızın emeğini, karşılığını zaten bir şekilde alacaksınız. Tüm imkanlarınızı seferber ettiniz. YÖS'le gerekli müracaatları, başvuruları yaptınız. Ondan sonra diplomayla hadi girebilirsen girme yollarını ararsın. Yani diploma aslında şudur arkadaşlar. YÖS'te e, bir şekilde istediğiniz gibi gitmez olaylar. Sınav günü bir şey olur veya işte e, hiç ummadığınız olaylar olur veya YÖS'e çalışamamışsınızdır. Elinizde bir diploma notunuz vardır. Acaba bununla zorlasam bir yerlere girebilir miyimin derdidir diploma.
Ve bunu iyi bir üniversitede, iyi bir bölümde okumak istiyorsan zaten bundan başka senin giriş kapın yok. Yani bunu da aklınızdan çıkarmayın. Ha, bu yıl ne oldu? Bu yıl çok değişik şeyler oldu. Ya tamam oldu değişik şeyler şu an oluyor ama e, bu ülkede yirmi beş yirmi altı Temmuz'a Y K S sınav günü veriliyorsa bu ülkede büyük belli başlı üniversitelerde o YÖS sınavını yapacaklar. Tamam mı arkadaşlar? Bu YÖS sınavı bu ülkede olacak. Çünkü niye? Ülkedeki üniversite özellikle belli başlı gelişmiş, kendini ispatlamış üniversite hiçbir yerin diplomasına bakın açık ve net söylüyorum, diplomasına güvenmiyor. Ne demek bu? Çünkü e, aslında bu sistemin içindeki çoğu arkadaşım da biliyor yani bunu. Diplomalar artık Türkiye'deki diplomaların da bir kısmı buna dahildir. Her zaman öğrenci emeğinin karşılığını alamıyor maalesef. İşte okuduğu okulla kaynaklı, işte veya başka ilişkilerden kaynaklı diplomanın her zaman e, emeğinin karşılığını alamıyor. Yani diploma her zaman öğrencinin kapasitesini gösteren bir durum değil. Şu an için lise diplomasından bahsediyorum. E, üniversite ne istiyor? Üniversite kaliteli öğrenci istiyor. Çünkü üniversitenin ihtiyacı olan şu değil. Ben kontenjanımı açayım, yirmi kişiyle kontenjanımı doldurayım ama dört yıl sonra bu yirmi kişiden elimde beş kişi benim üniversitemden, üniversitemden mezun olsun. İstediği olay bu değil. İstediği olay yirmi kişi aldıysam ben bu üniversiteye o dört yılın sonunda veya altı yılın sonunda işte kaç yılsa üniversite o yılın sonunda bu yirmi kişiyi de mezun etmek istiyor. Yani bu potansiyelde, bu kapasitede öğrenciye ihtiyacı var üniversitenin. Ee, olaya lütfen bu gözle bakın. Ara ara böyle çok fazla soru gelen e, durumlar karşısında sorulara cevap vermeye çalışacağız. Yöshanem olarak her zaman yanınızdayız. Yani D M'den çok fazla soru geliyor ama bunların bir kısmına fırsat buldukça dönebiliyoruz. Çoğu zaman da e, dönemediğimiz arkadaşlarımız da oluyor. Ama bazı yerden sonra artık sorular hep birbirini tekrarlıyor. Mesela bugünün ve dünün konusu hocam diploma e, nedir? İşte YÖS sınavıyla iptal mi olacak? YÖS sınavları iptal mi oldu? Gibi sorularda. O yüzden böyle bir video çekme gereği duyduk. Bundan sonra da bu tarz videolarımız daha sık, daha kısa e, sürelerde daha sık bir şekilde bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Siz de beğendiyseniz videoyu, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.